Yepyeni bir günde, yepyeni bir Brawl Stars videosundan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi Brawl Pass almıştım. Baksanıza ya kutulara. Şimdi hepsini açacağız. Ama ilk önce ben Belle alıp maxlamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden ilk önce Belle'imizi alalım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Çok iyi. Sesi kıstım bir. Şimdi Belle'in kostümünü alalım. Çok iyi ya. Azıcık sesi açayım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Çok iyi değil mi? Var ya.
I'm shoulder to the holder.
Çok iyi. Hemen Belle'e güç puanlarını verelim. Önceki sezon diyelim. Şuradan 500'lüğü verelim. Nerede Belle? Al bakalım. Yüzüğü de vereceğim sana. Bu arada videoya like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Heyecanlıyım yani. Bayağı bir heyecanlıyım. Şunu da alalım hatta. Yüzüğü de verelim. Çok az kaldı. Ay dur dur dur.
Well, this ain't no glove of love.
Neyse zaten güç puan veriyoruz. Kutu açmıyoruz. Kutu açsak 7 level yaparak şey yapacaktım. Bunu da vereyim. Başka güç puanı yüzlük var. Oldu mu şimdi?
I'm shoulder to the holder. You can run, but you can't hide.
Olmamış. Yine güç puanımız var burada. Onu da verelim. Son 10 tane mi? Başka güç puanı. Tamam, 75'liği de vereyim hadi. Üstüne altın verdik. Aynen. Belle hemen bir maxlayalım.
Time to shoot and loot. Turning up the heat.
Ya çok mutluyum. Silahşör koltuğu da alalım. Çok iyi ya. Bayağı bir iyi. Kutuları açmaya başlayalım. İnşallah karakter çıkar. 5. Tamam, daha çok kutumuz var. Efsanevi gelse kötü olmaz yani. Ve Belle'in yıldız gücü çıktı. Rozet paketini açalım. Bull, Brock, Bull. Tamam, büyük kutu. Belle'in aksesuarı da çıksın. Diğer yıldız gücü de çıksın. Belle'i maxlamak istiyorum çünkü 6 yazdı. Belle'in aksesuar çıktı. Tamam. Karakter ver ama ya. Lütfen hadi. Çok çok karakter istiyorum. Hadi ya. Şu güç puanları biriktiriyorum yeni karakter çıkarsa diye. Gerçekten çıkmayacak mı ya? 5 yazdı. Bunu da açalım.
Çıksın ama ya. Ya lütfen. 5 yazdı ya. Biraz yavaş açayım. Ve yine olmadı. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olup kanalıma <laughs> abone olup like atın. Konuşamıyorum ya, çok heyecanlıyım. 5 yazdı ya. Ne kadar şey. Bitmek üzere ama gerçekten vermeyin. Aha. Gale çıktı. Çok iyi. Gale, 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 Gale. Yes be. Gale çıktı. Benim iki tane, benim ikinci yıldız gücünü istiyorum. Bir de bir tane efsanevi gelirse iyi olur. Gale de iyi aslında. Aga be. Hadi. Hadi ama ver yani. Ver ya. Hadi. Çok heyecanlıyım var ya. Sonra bastım. Vermedin. Rozet paketini alayım o zaman. Tara B B B B. Güzel. Ya bir tane daha ver bari ya. Ama da Belle'in yıldız gücünü verse niye olur? Belle'i maxlamak istiyorum. Güzel bir tane karakter çıksın bir de. Mesela şey olabilir, gizemli olabilir. Nasıl desem? Efsanevi zaten çok iyi olur. Ki yazdı. Başka mega kutumuz kalmadı mı? Ya mega kutumuz kalmamış ki ya, ne yapacağız? Büyüklerden çıkar ama ben umutluyum ya. Gerçekten umutluyum ama olmaz ki ya. Bak yani destansı ver yani. Gale verdin eyvallah da yani. Başka karakterler de var. Vermedi mi? Bütün kutular bitti mi gerçekten? Gerçekten sadece bir tane mi karakter verdin? Bu arada. Gerçekten mi ya? Ama olmaz ki ya. Of of. Ya ben bayağı karakter çıkacağından umutluydum. 2-3 tane, belki 4 tane. Neyse Gale çıktı. Bir de Belle aldık. Altın Belle. Çok iyi ya. Zula bir de zaten Belle'i maxladık. Bayağı iyi oldu. Bunları da alalım. Güç puanını Gale'e verelim. Bir tane 500'lük var. Bunu Gale'e verelim. Ya da başka karakter mi versek? Gale'e verelim. Diğer şeyleri başka karakter veririz. Bir altın beli deneyelim mi? Arkadaşlar ister misiniz? Neyse altın beli deneyelim bir. Dostluk maçında.
Ya da normal maçta deneyelim ya. Altın Belle. Of. Şuna bakar mısın be? Tek hesaplaymadı bir girelim. Çok fazla iyi bu arada. Da ben Gale dışında karakter de istiyordum ya. Neyse, sağlık olsun. Baksanıza. Bakın bakın. Bakın. Uy. Çok iyi. Ya bir tane Leon bekliyordum ben bu arada. Allah, öldük. Neyse olsun. Çok yani Belle'yi oynayamadım. Bir kupa aldık. Neyse, bir kupa Belle olsun. Yani güzeldi bence. Güzel bir videoydu. Like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka kutu kalmadı mı ya? Ya ama üzüldüm gerçekten. Bir yandan sevindim. Bir yandan da üzüldüm. Çünkü ben çok karakter bekliyorum. Çok fazla bekliyordum bu arada. Neyse, sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.